Gördüğünüz gibi tuvalet kağıdını alıyorsunuz. E, fakat lütfen çok dikkatli davranın tuvalet kağıdına, israf etmeyin. Çünkü e, ve de bu e, bunları yaparken çok nazik davranın ki kopmasın daha doğrusu. E, koparsa çünkü yenisini kullanmak zorunda kalacaksınız eğer istiyorsanız. Benim şöyle bir yaklaşık iki sene falan oldu bu torba. Bu amaç için, yani e, kuaför saç amacı için e, kullanılan tuvalet kağıtlarının torbası. Buradan çıkartıyorum tuvalet kağıdını. Ondan sonra tekrardan da kopartmadığım için tekrar aynı yere koyuyorum. Böylelikle de müsrif de olmuş olmuyorsunuz. Size bunun nasıl yapıldığını hemen gösteriyorum. Bayağı bir şey sayesinde, korona sayesinde YouTuber olacağım galiba. Şöyle. Aa, çok güzel olmuş dalgası yahu. Aa, size gösterene kadar yapmıştım. Neyse göstereyim. Şimdi tuvalet... Ya bakın şunun güzelliğine, görüyor musunuz? Tuvalet kağıtlı maşa formülümün ne kadar hoş olduğuna ve işe yaradığına. Bayağı böyle bir fotoğraf çekiminde gibiyim.
Şarkıcı Berkay beş parmağı.